Part beş oluyor ya. Çok güzel gidiyoruz. Başlıyorum. Sen aptalsın. Hayır. <laughs> Ciddi misin? Gerçekten dövüşemeyiz. İkimiz de birbirimizi aniden öldürebiliriz. Neyse. Görev başarılı mı? Evet efendim. Anahtarlar. Dikkatli ol. Her şeyi açabilirler. Beni çıkartın. Herkes ölecek. Her şeyi görebiliyorum. Yeni boyut kapısı öyle göster. Dostum bu da ne? Sanırım çıkışımız. Dostum burayı korumamız gerek biliyorsun. Evet bu anahtar her şeyi açılışı. Ne? Aptallara bak geri düşürmüşler. Şunu alayım ve gidelim. Yeşil anahtar bulundu. Dikkat dikkat. Yeşil anahtar bulundu. Nasıl hoşunuza gitti mi? Yani kısa bir bölüm oldu. Evet biliyorum. Bir dakikalık bölüm oldu. Neyse. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni abone için çok teşekkür ederim. Tabii bu benim yani Filim Matör kanalım ama diğer başka bir kanalım var. Efraim Görkem yazıyor. Tıkla Guys videoları çıkıyor. Oradan izleyebilirsiniz beni. Neyse hoşça kalın.